Engelli sporcularımız harikalar yaratıyor. Ee, öncelikle paravoleyde, oturarak voleybolda e, büyük başarı kazandı arkadaşlarımız. Hele hele paravoleyin milli takımına Karadeniz Ereğli'den antrenör göndermemiz e, inanın çok güzel bir şey. İftihar ediyoruz. Sertan Bey de ilçe spor başkanı olarak e, iftihar etmesi lazım, ediyordur. Gerçekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. En son bilebildiğim kadarıyla paravoley milli takımı Avrupa'da üçüncü oldu, İtalya'da. Ve e, antrenörü bizden, Ereğli'den. Aynı zamanda takımda Adem Çelik çalıştırıcı olarak orada olduğu gibi Belediyespor'da forma giyen Tarkan Atik, Oytun Çalkap, Mehmet Yılmaz, Yahya Çolak, yani milli takımın çoğunluğu e, Ereğli'den oluşuyor. Bu gerçekten büyük bir olay, iftihar e, verici bir olay. Ereğli Belediye Başkanı olarak arkadaşlarımızla gurur duyuyoruz. Burada kalmadı, şimdi bedensel engelliler yelkende büyük başarı kazanmaya başladılar. Yani kutluyorum, tebrik ediyorum. Bu ilk defa e, bir başarılı bir noktaya gelindi. Tabii burada antrenörümüzün de çok büyük payı var. Azimle çalışıyor gerçi. Tebrik ediyorum, kutluyorum e, başarılarını. Büşra kızımız birçok başarı kazandı. E, e, yine e, Büşra ile beraber Türkiye birincisi, büyük kadınlarda Türkiye ikincisi, Furkan Erçin gençlerde Türkiye ikincisi olurken Atilla Altay da büyük erkeklerde Türkiye ikincisi oldu. Bu gerçekten büyük başarı. Ereğli halkı e, inanıyorum alkışlıyordur bu olayı. E, alkışlaması lazım. E, Karadeniz Ereğli bir e, ilçe ama birçok ilden ekonomik, sosyal, kültürel ve sayısal olarak büyük olduğu gibi spor faaliyetlerinde de e, birçok başarıya el atıyor. Karadeniz Ereğli Belediyespor Kulübü sekiz branşta mücadele veriyor ve yaptığı çalışmalarda spor kulübü olarak Türkiye birinci Ligi'nde kadın futbol takımımız var. Kadın futbol takımı son derece önemli bir hale gelmeye başladı. Beşiktaş, Galatasaray, Hatay, Antep hepsi büyük takımlarda kadın milli takımına girdiler ve orada bir tek ilçeden ilçe olarak Karadeniz Ereğli Belediye Spor kadın futbol takımı var. Bu gerçekten mutluluk verici bir olay. Son günlerde Paravoley takımının yaptığı başarılı çalışmalar Engelli, bedensel engelli yelkende de büyük e, başarılar kazandılar. Söyleyecek kelime bulamıyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Yürekten kutluyorum sizleri. Bunu kendi arkadaşlarımızla değerlendireceğiz. Sizi alkışlıyoruz. Bu başarılarla siz zaten yetinmezsiniz. Biz de yetinmiyoruz. Sizden daha büyük başarılar bekliyoruz.